Stomugos oynayacağız, evet. Hmm. O zaman Miraç onda var. Kardeş üç tane polo harcadı yumruk ve su kaymanın iki tane. Of, ben geberteceğim. Onu ben de ölecektim. Sonra o kardeş level bir seçti, o geberteceğim. Evet arkadaşlar. Neyse bu? Evet, oyundan beğenecek. Evet arkadaşlar ya, bu ne değil? Şimdi oyunda giyecektim ya. Ama nasıl oynayacağım göstereyim. <gasps> Ve geldik ya, bu kadardır ya. Kim seçti? Söyleyeyim. Tavşan level bir seçiyorsun. O ben level bir, on, level on beş seçmeli, level bir seçti. O yapacağım. Hı hı. Evet arkadaşlar, oyundan O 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 Bak internete hemen ona gidiyorum, internet gidiyor. Bak hepsine kaydetmek yok sana. Lan yine mi? Gibi kapadım. Ay ya yeter yeter yeter. Oh, seni çık buradan. Çık tavşan. Sen level bir seçiyorsun. Gel buraya. Ha ha ha. Ben tavşanı ne dedim ya? An üçlü tane. Yine mi iki tane bot? <gasps> Yine mi kalp? Hayır, iki tane bot. Be. Bir tane bot. Gel. Gel bakalım. <gasps> Yo ya, kalp yasak. What ya? Neyse arkadaşlar. Ya bu elmas level on beş aldık. beş yüz ücretsiz. Doğru çarpacaktı. Ya senin zıplama. Ya senin ben. Oh. Hadi ya, ben dedim. Hah, iki kişi kaldı. Oh, Nasıl yaptı lan? Nasıl? Nasıl? Evet. Gördünüz nasıl yaptılar. Ezdi şunu. Oo, güzel oldu. Oo. Evet arkadaşlar, yine oyun şunu ben. Ben dedim onu. Bir yerde sana yüz vereyim. Evet arkadaşlar. Şunu ne? Oo, doğru. Onu ben aldım. Oo, hemen seçiyor. Sonunda dur. Abi şu şunu dedim. O neydi kesin ya? Hayır! Uf! Ulan! Onu sen di ah. Abi nereden reklam geliyor bu? Ah. Yapmam dedim. No, swift up. Ee, ne? E, gelme gelme. Ya beni ne diyorsun? Şunu ben şunu. Gel. Lan. Lan deme. Yiğittiniz level beş ne ya? Bu da bana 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 bana. Hayır ya, ben dedim ki nerede çıkıyordum. O arkadaşlar ya, ben dedim. Oh. Bu ne? Sen level beş seçtin öyle mi? Ha, vurmadı bu. Vur hadi şunu. Top. Gel gel gel. Gel gel gel. Gel gel. Vurdu değil şunu. Hayır gel. Tek sen niye vuruyorsun? Ya bıktım artık ateşimi. Gel. What? What deme.
Ay senin. Ne kardeş? İki tane sokaymanı para harcadı. İki tane dövücü oldu ben dövdü. Try sen misin ya? Ve ne? Usta usta mı pesondu çıktı. Sen mi aldın? Ah ya kardeş. Bütün daha yeni iki bin yirmi üçten Stumble Pass alacaktın ya. Evet. Bir ne doğru. Şun gel gel gel. Hmm. <laughs> Lan! Lan deme. Sen mi girmedin zannet? Sen girdin kardeş. Kalittin. Kalanı mitikten kay... Lan niye bu? Lan deme. Hii, sen ne yapıyorsun şimdi, korkuyorum. Gülemezlik sen mi aldın? Görüşürüz. Bana atıyorsun öyle mi? Sekiri yaptın. Öyle mi? Hey, ya ay duman. Vurmadın. Ya vuramazsaktın. Ve sen gülümeslik yapma. Yine mi gülümeslik? Neyse. Baktım şunu dedim. Bunu ben dedim bot bir tane. Bir tane bot. Gelme. Gelme. Bak. Bana. Ha. Ha. Hayır. Yes. <laughs> Evet arkadaşlar, böyle de geldim, vurdum. üç, iki, ah. Senin ben. Ah, hala on beş top. Yes arkadaşlar, gördüğünüz gibi hepsine elmasla ülke müsefferi kazandım. altmış. yirmi müsefferi veriyorum. Evet, elli tane ve sonunda evet. Suyun başını. Evet arkadaşlar. Evet şunu. üç yüz otuz iki müseffeli. Oo. Evet arkadaşlar, yumurta vurdum. Hepsini vurdum ya. Gel şunu ben. Oo. Bir kaldı mitikle açacağız. Onu ben şunu. O nasıl peki şunu? Niye alsın şunu ki şunu? Abone olacaksın. Evet. Ee, abone olacaksın. yüz elli like gel. iki yüz abone olacaksın. iki yüz aboneden olacaksın. üç yüz abone olacaksın. Hadi görüşürüz.